Merhaba, Star Web TV'ye hoş geldiniz. Bugün beslenme ve diyet uzmanımız İlksen Sena Akın bize merak ettiğimiz soruları cevaplayacak. Merhaba İlksen Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ramazan ayının bu ilk günlerinde herkesin merak ettiği bir soruyu size yöneltmek istiyorum.
Evet.
Aslında vücudumuzun geçiş dönemi nasıl olur? Vücudumuz nasıl tepki verir? Reaksiyonları neler olur?
Şöyle, aslında en önemli etkisini kan şekeri düşüklüğü ile görüyoruz biz ilk günlerde. Pankreastan 2 hormon salgılanıyor, 2 önemli hormon. Bunlardan biri insülin, biri glukagon. Bunlar antagonist, yani zıt çalışan hormonlar birbirlerine. İnsülinin en önemli görevi hücre içerisine glikozu sokmak ve burada enerji olarak depolanmasını sağlamak. İlk günler insülin görevini yerine getirdiği için aslında kan şekeri düşüyor ve hipoglisemi atakları görüyoruz. Glukagon ise tam tersi açlık hormonu. Oruç döneminde insülin ve glukagon döngüsü tam tersi, yani görevlerini ters yapıyorlar. Hipoglisemi ataklarını yaşıyoruz ilk dönemlerde ve glukagon devreye giriyor sonrasında ve hücre rezervlerini, yani vücudun rezervlerini, organizmanın rezervlerini dışarı çıkartarak bu hipoglisemi ataklarını en aza indirgiyor ve bizim ilk haftadan sonra oruca olan direncimizi arttırarak, hipoglisemi ataklarını da azaltarak adapte olmamızı sağlıyor. En önemli etkisi ve geçişi bu şekilde görüyoruz. Ve vücut aslında kendi sistemini kendi kendine adapte ederek bizim direncimizi arttırıyor.
Anlıyorum. Yine bu düzeni oturtmuş oluyor.
Bu düzeni oturtturmuş oluyor. Evet.
Peki çok daha merak edilen bir soruyu size yöneltmek istiyorum. Ramazan ayında neden kilo alıyoruz?
Şöyle, Ramazan ayında öğün sayısı ve saatlerinin vücudun alışılan ritminin dışarısına çıkmasından dolayı kilo almak kaçınılmaz oluyor. Uzayan açlık döneminden dolayı, yani yaklaşık 17-18 saat bu Ramazan'da aç duracağız. Ve kan şekerimiz düşecek. Kan şekerinin düşmesiyle birlikte iftara doğru bunu daha çok hissedeceğiz. İftarda yemeğe aşırı yüklenme, ihtiyacımızın üzerinde yemek yeme, kan şekeri düşüklüğünden dolayı aşırı derecede tatlı yeme isteği ve beraberinde hareketsizlikten dolayı kilo almaz kaçınılmaz hale geliyor ve bunun üzerine açlık süresinin uzamasından dolayı bazal metabolik hızdaki azalmadan kaynaklanan düşüşten dolayı, bazal metabolik hızımızdaki düşüşten dolayı bunun üstüne sahur yapmayanlar ya da sadece sahura suyla niyetlenenler de bu süreci daha da arttırmış oluyoruz.
Pek çok kişinin yaptığı bir yöntem belki.
Bundan dolayı kilo alma olasılığını daha da yükseltiyoruz. Türk toplumunun adetleri, gelenekleri, görenekleri Ramazan sofralarımız da Yani göz açlığından dolayı aşırı derecede karbonhidrata yüklenme.
Hı hı.
Yani nedir bunlar? İşte pilavlar, makarnalar, börekler, çörekler, kızartmalı ağır yiyecekler. Bunların etkisi. Bunlardan dolayı sebze ve meyve tüketiminin azalması, yani enerjisi yüksek besinleri çoğalması, tüketiminin artması, enerjisi küçük ve bize daha çok doygunluk sağlayan besinlerin azalmasından dolayı da kilo artışı sağlanıyor. Bu, kısaca özetlersek.
Anladım. Pek çok kişinin yaşamış olduğu problem. Bize vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.